Kardeşim, canını Allah'a sattıysan bu canını Allah'ın izin vermediği yerlerde, vermediği işlerde kullanma. Yakındır, kefen bekliyor seni, mezar bekliyor seni. Her gün çağırıyor. Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları, külû mâ şi'tum veşteheytum, yiyin için be, istediğinizi yapın. Fevallahi leâkulenne luhûmekum ve culûdekum. Vallahi yakında ben sizin etlerinizi de yiyeceğim, derilerinizi de yiyeceğim, kemiklerinizi de çürüteceğim. Ey Ademoğlu, yaşayın istediğiniz gibi. Ben gurbet diyarıyım diyor her gün kabir. Bana geldiğiniz zaman ana yok, baba yok, eş yok, çocuk yok, telefon yok, internet yok, hiçbir şey yok. Ben gurbet diyarıyım. Bana geldiğinizde amellerinizden başka bir şey bulamazsınız. Ene beytül vahde, ben yalnızlık yurduyum. Gelin göreceksiniz, teksiniz tek. Yanınızda başkası yok. Ene beytül vahşe, ben vahşet yeriyim. Gelin bakalım, yılanlar, akrepler, böcekler bekliyor sizi. Kıymetli dostlar, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bunu cennet bahçesi yapacak olan Allah'tır. Büyükşehir Belediyesi'ne, Küçükşehir Belediyesi'ne müracaat ederek şu benim mezarımı bir cennet bahçesi yap diyemezsiniz. Mezarın üstü değil, mezarın içerisi cennet bahçesi olacak veya cehennem çukuru olacak. Tereddüt etme kardeşim. El kabru imma ravlatun min riyadil cinan ev hufretun min huferin niran. Kabir ya cennet bahçesidir veya cehennem çukurudur. İkiden biri, başkası yok. Başkası yok. İçki, kumar, zina, beynamazlık, faiz, her türlü haram kabirde ateştir, kabirde akreptir, kabirde yılandır. Canını sıkacak, azap edecek, bunlardan kaçmak lazım. Eşin, çocukların mezara kadar gelir. Gözyaşlarıyla haydi baba güle güle derler. Haydi efim güle güle derler. Sen toprağın altında kalınca bütün amellerin gözünün önüne gelir. Gözünün önüne gelmesine gerek yok. Zaten sana önüne koyarlar. Görmemek mümkün değildir. Kardeşim, canını sattın mı Allah'a? Gel be. Sattığımız bu malı onun istediği, sahibinin istediği gibi istediği yerlerde kullanalım. Malını da Allah'a sattın, malımızı da Allah'a sattık. Kardeşim gel be. Malını kazanırken bu mal Allah'ındır. Allah'ın faize ihtiyacı yok. Allah'ın sahtekarlığa, yalanlarla kazanılacak paraya ihtiyacı yok. Allah'ın gayrimeşru kazanca ihtiyacı yok.
Meşru olana da ihtiyacı yok ama sen malımı Allah'a sattım. Hangisini sattın? Faizle aldığın parayı mı sattın? Hak etmeden aldığın parayı mı sattın? Olmaz böyle şey. Allah'a verici, birisine bir hediye götürecek olsan, atıyorum bir kaymakama, bir vali beye, bir bakana hediye götürecek olsan, jelatinine bile bakarsın. Düzgün müdür, değil midir, değil mi? Ambalajına bile bakarsın. Allah'a arz edeceğin malına bu helal midir, haram mıdır, temiz midir, değil midir, buna bakman gerekmez mi? Gelsin haram, helal, ver Allah'ım, senin kulun, yer Allah'ım diyenlerden mi olacaksın? Öyle olmaz. Canını sat Allah'a, söz verdin. Malını sat Allah'a, söz verdin. Malım senin Allah'ım, canım da senin Allah'ım. Sen nasıl dersen ben öyle kullanırım. Kazan diyor helalinden. Kendi ihtiyaçlarını gör meşru olarak. Çoluk çocuğun ihtiyaçlarını gör meşru olarak. İsrafa girme. Haram yerlerde kullanma diyor. Yine paramızı kendimiz kullanıyoruz. Ekmek alıyoruz, köfte alıyoruz değil mi? Kendimiz kullanıyoruz. Allah'a sattık ama kullanma yetkisini kurallar çerçevesinde bize vermiştir. Biz bunlara dikkat ettiğimiz zaman ne oluyor? Bi enne lehumul cennet. Karşılığında ben size cenneti verdim diyor.